Tertemiz oldum Şükran anne.
İyi yaptın da çocuğum tek başına gelinir mi? Sizi sıkmadı değil mi kardeş?
Yok Şükran abla, biz seni biliyoruz. Borcun yok, bizden olsun. Görüşürüz Mazlum.
Sağ ol evladım, Allah işinizi rast getirsin.
Sağ ol abla.
Nasıl, yakışıklı olmuş muyum?
Olmuşsun aferin de. Nerelerdesin kaç gündür? Eve de gelmedin.
Boş ver şimdi Şükran anneciğim. Hemen gidip çiçek alalım.
Çiçek mi?
Sende takım elbise de vardır.
Ne yapacaksın takım elbiseyi? Ne oluyor oğlum?
Hadi yürü, yolda anlatırım. Çok çabuk olmak lazım, çok çabuk. Yoksa kaparlar kızı. Vallahi kaparlar.
Kimi kaparlar oğlum, hangi kızı? Neyle yıkadılar bu çocuğu ya?
Hadi, hadi, hadi. Şükran anne, <laughs> nasıl olmuşum?
Güzel olmuşsun, güzel. Rahmetlinin takımı cuk oturmuş üstüne. Yahu mazlum, soktun bizi bir işe. Rezil olmasak bari.
Aşığım ben be, aşık. Rezil de olurum, vezir de olurum. Çiçek çikolata nerede? Aa, buradaymış. Bakayım, kokuyor mu ki bu? He?
Oğlum dur, öyle koklanmaz o.
Niye kokmuyor bu ya? Hey.
Tamam. Tamam kardeşim, geliyoruz biz, tamam. Gençler mekanda, mukavemet olmamış.
Hayırdır ya böyle kıkır kıkır?
Sorma. Akademiden arkadaşlar chat grubu kurmuşlar, güldürüp duruyorlar.
Bitmez o grup muhabbetleri, bitmez.
Geldik mekana.
Mahkeme tutuklamış Yalçın'ı.
Müdürüm berbat haldedir şimdi ya.
Daha bu sabah karısıyla kızı bizim evdeydi. Kim bilir onlar ne kötü olmuştur.
Bir dahaki duruşmaya kadar Bora'yı bulmak lazım usta.
Doğru diyorsun.
Öf.
Başkomiserim, bir ziyaretçimiz var ama içeri almalı mıyım bilemedim.
Kimmiş o ya?
Buyurun.
Oha! Mazlum!
Ben geldim kıllı komiserim.
Yine mi sen lan?
Ne işin var oğlum burada?
Hayırlı bir iş, hayırlı hayırlı.
Bu kim ya?
Evet, bu kim?
Şşş, dur dur anlatırım ben size.
Ne olur kusura bakmayın. Bizim oğlan düşmüş bir ateşe. Yalvarıp durdu. Başımın etini yedi. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. İyi insanlarsınız. Halden anlarsınız dedi.
Kıvırmada konuya gir.
<laughs> Konu ne lan? Niye geldin sen?
Kimden isteyeceğiz onu da bilemedim ki. Sizden istemiş olayım.
Ne isteyeceksin hanımefendi?
Efendim, bizim oğlan sizin kızı görmüş beğenmiş.
Hadi ya, bizim kızı. Aileni diyorsan onu verdik mazlum.
Kardeşim kusura bakmıyorsun.
Yok yok, o değil.
Bahar'ı mı istiyorsun yoksa?
Hadi inşallah.
Yok yok yok, o da değil, o da değil.
Tüh ya.
Beni diyor beni. Değil mi Mazlum?
Evet Selin. Ben sana çok aşık oldum ya.
Ne oldu ne oldu?
Abi silah yok değil mi üstünde? Ha, mazlum oğlum.
Son dediğini bir daha de bakayım.
Nasıl yani? Anlamadım. Benimle evlenmek mi istiyormuş?
Kusura bakmayın. Zor durumda kaldım. Öyle bir tutturdu ki. Zaten 50 gram aklı var. Onu da kaybederse hayatta tutamayız bunu. İstemezse kaçıracakmış sizi.
Hasbinallah.
Sen hayattan çok mu sıkıldın Mazlum ha? Ne oldu sana böyle?
Mesut'cum bir saniye. Evet.
Biz de Selin Hanım'ı beğendik. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Oğlumuz Mazlum'a istiyoruz.
Vay be. Ay annesi canına susamış bu.
Abi tamam sakin. Bir şey olmaz ya.
Gel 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 bakayım sen böyle gel gel gel.
Tamam dur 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 anladım anladım. İyi yapmışsınız da.
Gel,
Ben ne yapacağım şimdi? Versen bir türlü, vermesen bir türlü. Selin, ne diyorsun? Vereyim mi seni bu delikanlıya?
Şimdi abi şöyle bir şey var.
Çok mutlu olacağız Selin'ciğim. Vallahi bir dediğini üç etmeyeceğim. Sana her gün küçük sürprizler yapacağım. <laughs> Ne olur evlen benimle. Ne olur.
Ama Mazlum olmaz.
Ne olur. Takım mı olmamış? Saçı mı bozuk?
Senin saçını yolarım oğlum. Sen kimsin oğlum? Böyle elini kolunu sallayarak kız istenir mi lan böyle?
Ya Şükran anne.
Usta usta deli o deli. Senin dengin mi ya?
Ya buranın delisi benim kardeşim. Allah Allah! Çiçek mi çek getir mi çikolata falan. Şuna bak. Bak. Bana bak, bana bak, bak, bana. O çiçekleri var ya teker teker var ya.
Bir sakin, bir dakika yeter.
Anladın mı?
Mazlum bak çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelmişsin ama ben bak zaten nişanlıyım.
Ne?
Ne? Nişanlı mı?
Usta siz ne ara?
Bana bakma usta.
Hayatım.
Aha.
Hayatım.
Burada
Kim bu?
İyi insan lafının üstüne gel Tolgacığım. Gel. Tanıştırayım. Tolga benim nişanlım. Bu da arkadaşımız Mazlum.
Merhaba. Memnun oldum.
Ben olmadım.
Vallahi Mazlum şansına küs biraz geç kaldın.
Yüzük taktıysanız iş ciddi demektir. O zaman ne yapalım? Dünya ahiret bacımsın.
Sağ ol Mazlum sağ ol. Allah razı olsun. Biz gidelim mi?
Olur.
Abi izninle.
gidelim tatlım.
Tabii.
İyi günler.
Tamam hadi.
Şşş! O kızı üzersen döverim seni ha.
Hadi oğlum hadi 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 oğlum hadi.
Gel Oğlum, hadi. Hadi oğlum hadi.
Ben sizi bırakayım, işimiz gücümüz var zaten.
Rahatsız ettik kusura bakma.
Tamam tamam önemli değil.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Tamam yürü yürü.
Hadi yavrum.
Ne oluyor kız? Paylaşamadınız çiçeği.
Hepsi iyi de bu Tolga kim?
Tanıyorum ben ya. Selin'in devre arkadaşı. Yani.
Ulan peki hangi araya vay arkadaş?
Ay sağ ol vallahi Tolga. Meczup falan ama kalbi temiz gördün işte.
Sıkıntı yok Selin'cim. Yalnız yüzüğü alayım unutursam Aslı canımı okur.
Yüzük de güzelmiş ha. Aslı şanslı kızmış. Benden de çok selam söyle.
Aleykümselam. Düğüne de bir şey kalmadı. Tek başına mı geliyorsun yoksa artı biriyle mi?
Tolgacığım işine bak, kurcalama oraları. Hadi canım hadi hadi.
Tamam ya kızma. Hadi görüşürüz bay bay.
Hadi sağ ol tekrar.
Gördün mü adamı? Ha? Kapı gibiydi kapı.
Gördüm gördüm. Daha kırkımız çıkmadı Selin Hanım boş durmamış.
Bir de polis olacağız. Burnunun dibindeki kızı kaptılar kızı. <laughs>
Ablacığım al şunu. Hadi gidin siz. Hadi selametle hadi.
Hadi gel oğlum.
Al al ağzın tatlansın.
Hadi.
Su da iç üstüne. Soğuk olsun ama soğuk, tamam mı?
Hadi. Hadi.
<laughs> Hadi bay.
Nereden çıktı lan bu Tolga?